Hoş geldiniz çocuklar. sekizinci sınıf konularımıza devam ediyoruz. Geçen videomuzda üçgenler konusuna geçmiştik. Üçgenin yardımcı elemanlarını tanıtmıştık. Birincisi yükseklikti, ikincisi kenarortaydı, üç açıortay diye gidiyordu. Bir de lisede göreceğiniz kenar orta dikme vardı. Bu videomuzda kenar ortayı inceleyeceğiz. Atölye kitabımızdan sayfa iki yüz seksen dokuz ve iki yüz doksandaki alıştırmaların çözümlerine bakacağız. Şöyle ekranımızı bir genişletelim. Kenarortay dediğimiz olay ne? Bundan bir bahsedelim. Hatta yan tarafa ben size şöyle bir üçgen çizeyim. Üçgen üzerinde de tanıtmaya çalışalım. Şimdi bir üçgen verildiği zaman üçgenin kenarlarının orta noktasını karşı köşeyle birleştirdiğimiz doğru parçasına biz ne diyoruz? Kenarortay diyoruz. Şimdi şuraya bir A B C üçgeni yazalım çocuklar. A, B, C. Evet. Önce kırmızı kalemimi aldım. B C kenarının şöyle orta noktasını ne yapıyorum? Belirliyorum, işaretliyorum. İki eş parçaya böldüm şu an. Bu orta noktayı karşı köşeyle birleştiren bu çizgiye biz ne diyoruz? Kenar ortay diyoruz. A köşesinden çizilen kenar ortay diyebilirsiniz ya da B C kenarına çizilen kenar ortay diyebilirsiniz. İki şekilde de isimlendirmemiz mümkün. Şimdi sarı kalemimi aldım. Bir de A B kenarının şöyle orta noktasına bir kenar ortay çizeceğim. Buna da tek tırnak atayım ki bu soldaki çizgilerle alttaki çizgiler birbirine eşit olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden hepsine çift tırnak atmayacağım. Şimdi kalemimi seçtim. Bu orta noktaya da gidiyorum. Diğer köşeyle ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Şimdi geldik üçüncü kısmı. Üçüncüsünde ben orta noktaları bulmayacağım. Çünkü çocuklar kenar ortaylarda aynı yüksekliklerde olduğu gibi tek bir noktada kesişiyor. Yani siz bu iki doğrunun kenar ortayın kesim noktasından geçen bir doğru çizerseniz cetvelinizde yine karşı kenarında nesini bulacaksınız? Orta noktasını bulmuş olacaksınız. Bunu da şöyle desenle birleştirelim. Kenar ortayla ilgili lisede çok detaylı kurallar göreceksiniz. Kenarortay uzunluğu nasıl hesaplanır, alan problemlerinde nasıl bir durum var. Ama size şimdilik şu iki bilgiyi vermek istiyorum. Birincisi, kenarortayların kesim noktasına biz genellikle G harfiyle gösteriyoruz ve diyoruz ki üçgenin ağırlık merkezidir. Bakın burada da size vermiş ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ne demek? Aynı zamanda denge merkezi de diyebilirsiniz. Mesela tahtadan bir üçgeniniz varsa bu noktadan tavana astığınız zaman üçgeni, üçgeniniz yerle paralel olacak şekilde ne yapacaktır? Kalacaktır. Yani şurası odanın zemini olsun. Üçgeni de şöyle düşünün.
Bu noktadan astığınız zaman ne oluyor? Dengede duruyor. Ama birazcık daha kenardan asarsanız o zaman üçgeniniz ne olacaktır? Şöyle aşağı doğru eğilecektir gibi düşünebilirsiniz. Çok mu önemli? Bence pek önemli değil. Sadece ağırlık merkezi kavramının ne olduğunu, hani isminin nereden geldiğini, ne anlam taşıdığını somutlaştırmak için söyledik. Bir de alanla ilgili bazı kavramlar var. Olur da gelirse, bakın bir üçgende çizilebilecek bütün kenarortaylar çizilince altı tane minik üçgen oluşuyor. Normalde burada altıdan daha çok üçgen var da şu en küçüklerinden bahsediyorum. Bunların hepsinin alanları birbirine çocuklar nedir? Eşittir. Yani şunun bir tanesinin alanı diyelim ki on sa burası da on, burası da on, burası da on, burası da on, burası da on gibi bir özelliği var. Ama ben daha çok şu özelliği seviyorum. Bir önceki videoda da anlatmıştık. Bir üçgenin kenarını iki eş parçaya bölüşüyorsan, bölüyorsan oluşan şu soldaki ve sağdaki üçgenlerin alanları birbirine ne geliyordu? Eşit olarak geliyordu. Bir tek bu kuralı seviyorum ben. Peki şimdi soruları çözmeye başlayalım. Atölye kitabımızdan sayfa iki yüz seksen dokuz. Şöyle bunu sol tarafa alalım. Şöyle genişletelim. Birazcık daha geniş olsun. Evet, diyor ki A B kenarlarına ait kenar ortayları bize çizer misin? Hay hay. Öncelikle çocuklar ben A B kenarlarını bir ne yapayım? İşaretleyeyim. Ee, şöyle ince işaretleyelim. Birimleri sayacağız. Bakın A B kenarımız şurada. A B kenarımız burada. A B kenarımız burada çaprazmış. Çaprazlarda orta nokta bulmak bazen sıkıntı olabiliyor. Ve biz kareli kağıtlar, noktalı kağıtlar veya izometrik kağıtlar verdiği zaman cetvel kullanmıyoruz. Bu kağıtları vermelerinin sebebi kağıtlardaki noktalar zaten eş aralıklarla çizildiği için bunları sizin cetvel olarak kullanmanız. Peki. Şimdi kırmızı kalemimi aldım. Birazcık daha kalınlaştırdım. Orta noktayı buluyorum. Bu mavi çizginin orta noktası burası. Bunu karşı köşeyle birleştirsem kenar ortay oluşur. Şimdi bu mavi çizginin orta noktası burası. Bu da kenar ortayım. Mavi çizginin orta noktası burası. Bu da kenar ortayım. Mavi çizginin orta noktası burası. Bu da karşı köşeyi birleştirirsem kenar ortayım. Burada bir şeye dikkat edin çocuklar. Üçgen ister dar açılı olsun, ister dik üçgen olsun, ister geniş açılı üçgen olsun. Kenar ortaylar şeklin hep içinde yer alıyor. Yani şeklin dışında bir kenar ortay çizilmiyor. Evet, orta noktayı bulduk, birleştirdik. Orta noktayı bulduk, birleştirdik. Bu arada unutmadan çocuklar bu orta nokta olduğunu göstermek için şu tırnakları mutlaka ne yapın? Kullanmaya çalışın.
Tek tırnak ya da çift tırnak hangisi kolayınıza geliyorsa farklı uzunlukları göstermek için şey aynı uzunlukları göstermek için kullanabilirsiniz. Peki ikinci soru diyor ki B D kenarortay olduğuna göre x kaçtır? Basit bir denklem sorusu. Madem ki bu kenarortay üstteki kenarın alttaki kenara eşit olması lazım. Hemen denklemimi kuruyorum. beş x eksi on eşittir on beş. X'i yalnız bırakalım. Bunu karşıya atarsak beş x eşittir yirmi beş. Şurayı biraz daha düzgün yazalım. Evet. Her iki tarafı beşe bölersek de x'in değeri ne geliyor? beş olarak geliyor. Bu kadar. Geçelim. Evet, üçüncü soru. Demiş ki yandaki şekilde B C kenarına ait kenarortayı çizeceğiz. Hemen çizelim. Öncelikle B C'nin orta noktasını bulmak istiyorum çocuklar. Bakın B C altı birimlik bir çizgi. Orta noktası burada. Ve kenarortayı çizerken bu noktayı kimle birleştiriyorduk? A ile birleştiriyorduk. Birleştirdim. Diyor ki hangi noktadan geçer? E, L noktasından geçiyor. Çok kolay bir soru. Peki. Şimdi çocuklar, burada kağıt katlama ile alakalı bir durumdan bahsedeceğim size. Ya da en son mu bahsetsek? Yok, bu videoda bahsedelim madem yeri geldi. Şimdi üç tane katlama versiyonu var. Bunlar şöyle. Üçgenin bir kenarını başka bir kenarın üzerine katlamak. Üçgenin bir köşesini başka bir köşenin üstüne katlamak. Üçgenin bir kenarını kendi üzerine katlamak. Şimdi açıortay konusuna gelince bir kenarın başka bir kenar üzerine katlanarak açıldığında oluşan katlama izi olduğunu söylüyorduk. Okulda canlı derslerde, şey canlı ders diyorum özür dilerim. Hani yüz yüze eğitimde bunları kağıtlarla gösterdik ama şimdi bu kısmı bilgisayardan göstermek için şey yapabiliriz. Ayrı bir video oluşturabiliriz. O yüzden şimdilik şunu ezberlemeniz yeterli olacaktır. Ben hatta not şeklinde yazayım. İsteyen arkadaşlarım buradan notunu alsınlar. Şimdi bir kenarı başka bir kenar üzerine katlarsak ne oluşuyor çocuklar? Açı ortay oluşuyor. Bunu şöyle gösterelim. Bakın şu bir üçgen. Soldaki kenarı sağdaki kenar üstüne katlarsan şöyle oluyor. Bakın katladım. Şu açı. Bakın katlandığı zaman şu iki açı yan tarafa dönüyor. Tekrar açtığınız zaman Şurası katlama izi oluyor. Ve bu katlama izi şurada iki tane eş üçgen oluştuğundan dolayı bu katlama izini birazcık daha düzgün yapayım bir saniye. Heh. Bakın bu üçgeni yan tarafa katlayıp açtığınız zaman burada iki tane eş üçgen oluşuyor çocuklar. Bu açılar da eşit. Yani şu aradaki, bunun da rengini değiştireyim daha güzel olsun. Katlama izi kırmızı iz oluyor. Bu kırmızı iz şeklin açıortayını oluşturuyor. Bu açıortayın kuralı. Şimdi gelelim kenar ortayda ne var? Bir köşeyi başka bir köşenin üzerine katlarsak ne oluyor biliyor musunuz? Bakın burada diyor ki B köşesini A köşesinin üstüne kapattım, açtım. Bulduğunuz nokta ne oluyor biliyor musunuz çocuklar? Bu A B kenarının A ve B köşelerinin tam orta noktası oluyor. Daha sonra siz bu noktayı alıp karşı kenarla birleştirirseniz, e hatırlayın kenarın orta noktasını karşı köşeyle birleştiriyorsam ne oluşur? Kenar ortay oluşur. Bakın bir köşeyi başka bir köşenin üzerine katlamak bize kenarın orta noktasını veriyor. Kenar ortayı vermiyor, lütfen dikkat. Kenarın orta noktasını veriyor. Bir de yükseklikle ilgili şöyle bir durum var çocuklar. Bir kenarı kendi üzerine katlarsanız, onu da şöyle göstereyim. Bakın B C kenarını B köşesinden kendi üzerine katlıyorum. Mesela şöyle katladım. Veya birazcık daha büyük yerden katladım. Veya şuradan en tepeden katladım. Kendi üzerine katladığınız zaman ne oluşuyor biliyor musunuz? Dik açılar oluşuyor. Şunları sileyim mesela. Bir saniye. Bakın. B köşesini, yani B C kenarını B köşesinden kendi üzerine katlayıp şuraya koyarsam ve açarsam oluşan bu çizgi neyi veriyor bana? Yüksekliği veriyor. Bakın kuralı bir kez daha şöyle özet geçeyim. bir. Bir kenarı başka bir kenarın üzerine kapatıp açarsan açıortay oluşuyor, katlama izi. Bir köşeyi başka bir köşenin üstüne kapatıp açarsan bu köşeler arasındaki kenarın orta noktasını buluyorsun. Bir kenarı kendi üzerine katlarsan dikmeler elde ediyorsun. Peki şimdi dördüncü soruya bakalım. Bize demişti ki, bakın altını çizeceğim. B köşesini A köşesinin üzerine katlayıp açarsan ne olur? B ile A'nın tam orta noktasını bulursun. Sonra A B kenarındaki iz ile, yani şu kırmızı ile işaretlediğim iz ile C köşesini birleştirirsen ne olur? E biz buna ne diyoruz? Orta noktayı köşeyle birleştirirsen kenar ortay diyoruz gibi. Geçelim.
Evet, yine G noktası kenarortayların kesim noktasıdır demiş. Ağırlık merkezi de diyebilirdi. Hiç önemli değil. Madem ki kenarortayların kesim noktası bu iki kenar birbirine ne olmalı çocuklar? Eşit olmalı. Denklemimizi kuralım. iki x eksi beş eşittir on üç. Bir saniye. Evet. on üç artı x. X'i sol tarafa, eksi beşi de sağ tarafa atarsak x'in değeri ne geliyor? on sekiz geliyor. Şimdi x'i bulduktan sonra bize x kaçtır dememiş. Üçgenin çevresi nedir diye sormuş. X yerine on sekiz yazarsam burası otuz bir yapıyor. Yan tarafta otuz bir yapıyor. otuz bir, otuz bir daha altmış iki yapıyor. Madem ki üçgen eşkenar üçgen, bir kenarı şöyle yan tarafa çizeyim. Bir kenarı altmış iki santimetre ise diğer kenarları da altmış iki olacaktır. Çevreyi bulmak için altmış iki ile üçü çarpacağız. Yani yüz seksen altı santimetre olacaktır. Evet, geçelim bunda. Ön sayfayı bitirdik. Sayfa iki yüz doksana geldik. Şöyle bir genişletelim. Evet. Altıncı soru, noktalı verilen kağıtta A B C üçgeninde A B kenarına ait kenarortayın indiği nokta K. Şimdi çocuklar A B kenarına ait kenarortay şurada. Burası neymiş? K noktasıymış. Yüksekliğin indiği nokta. Ee, şimdi yüksekliği indireceksek yükseklikte işler değişiyor. Şimdi yükseklik maalesef şeklin içine gelmiyor. Şeklin neresine geliyordu? Uzantısına geliyordu. Bakın bu kenar ortayın indiği yer. Şurası kenar ortayımız. Yüksekliğin indiği noktada burası. Bu noktada kimmiş çocuklar? Bu noktada L noktasıymış. K L'nin yanına bu düz çizgileri çizmesi neydi? K L uzunluğu nedir? Bunu da mavi çizgiyle göstereyim. Çocuklar K noktası ile L noktası arasındaki mesafe kaç birim? Sayın bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birim yapıyor. Cevabımız beş birimdir diyebiliriz. Peki geçelim. Yedinci soru. G noktası kenarortayların kesim noktası. Çok güzel. O zaman şu noktaların her biri bulundukları kenarların nesi olacak? Orta noktaları olacak. Burası yedi ise üst taraf yedi, üç ise üç, beş ise bu kenarın diğer parçası da beş olacak. Üçgenin çevre uzunluğu nedir demiş. Hemen çevremizde yazalım çocuklar. üç, yedi daha on, üç, yedi daha on, beş, beş daha on, on, yirmi, otuzdur diyebiliriz. Geçelim. Yukarıdaki noktalı kağıtta A B C üçgeni için C köşesi hangi noktadan seçilirse A B kenarına ait kenarortay G noktasından geçer. Şimdi çocuklar A B kenarının kenarortayı bu noktadan geçmesi lazım. Bir de G noktasından geçmesini istiyor. Peki bu ikisini bir birleştirerek uzatalım. Bakın bakalım hangi noktadan geçmesi gerekiyormuş? bir. Demek ki bizim üçgenimizin köşesi birde olursa bu bir noktasından çizeceğim kenarın orta noktasının çizgi tam olarak kimden geçecektir? G'den geçecektir. Cevabımız bir nolu köşe olacaktır. Geçelim.
Evet, dokuzuncu soru. Yanında verilen şekilde B C on, A E sekiz, A B F üçgeninin alanı nedir diye sormuş. Peki ben şimdi size <coughs> pardon kolay bir şekilde çözmeye çalışacağım çocuklar. Sadece rahat anlamanız için iki tane şekil çizmek istiyorum. Aynı şekilde iki tane çizeceğim yani. Şöyle olsun. Peki. Şimdi birinci şekilde size şunu göstermek istiyorum. Bize üçgenin bir kenarının B C kenarının on olduğunu vermiş. Yüksekliğinin de kaç olduğunu vermiş? sekiz. Yani bu üçgenin alanı ne yapar? on çarpı sekiz bölü iki kırk yapar. Bu bir. iki. Daha sonra buradan çizmiş olduğu çizgiyle kenarortayla şekli iki eş parçaya bölmüş. E, iki eş demiyorum, özür dilerim. Kenarını iki eş parçaya bölmüş. Bu durumda da alanlar iki eş parçaya ayrılacaktır. Yani kırkı burada ne ne dağıtacağım? yirmi yirmi dağıtacağım. Bana sorulan A B F yani bu mavi üçgenin, benim de kırmızıyla taradığım üçgenin alanında ne oluyor? Bu şekilde yirmi olarak geliyor. Peki geçelim çocuklar bu soruyu da. onuncu soru. Yandaki noktalı kağıtta verilen T B C üçgeninde B C kenarına çizilen kenarın kenarortayı çizilecektir. Buna göre şekildeki hangi iki nokta birleştirilmelidir? Valla öncelikle bunun bir orta noktasını bulalım. Orta nokta kim burada? M noktası diye görüyorum. Bakın üç birim üç birim orta nokta bu. Demek ki M harfiyle kimi birleştireceğiz çocuklar? T harfini birleştireceğiz. Geçelim. Yukarıda verilen üçgende A B kenarının kenarortayı çizildiği zaman hangi doğru parçasından geçer? Ne demiştik? Kenarortaylar tek bir noktadan geçer. Bakın birinci kenarortay çizilmiş. Şöyle düz çizgiyle yapalım daha düzgün olsun. Evet. Bakın birinci kenarortay çizilmiş. İkinci kenarortay çizilmiş. Kenarortaylar S noktasından geçiyorsa üçüncü kenarortay da nereden geçmesi lazım çocuklar? S noktasından geçmesi lazım. Kolay bir soruydu. Evet, on ikinci soru. Yine bize bir ağırlık merkezi vermiş. Ağırlık merkezi neydi? Kenarortayların kesim noktası. Bu demek oluyor ki şu iki parça birbirine eşit. Bu demek oluyor ki alttaki iki parça birbirine eşit. Hemen denklemlerimizi kurup x ve y'yi bulalım. iki y'nin değeri sekize eşitse y'nin değeri her iki tarafı ikiye bölersen dört yapar. onun değeri x eksi dörde eşitse eksi dördü karşıya atarsan x'in değeri on dört yapar. X ile y'nin toplamı da on dört artı dört, cevabımız da on sekiz yapar. Evet. Kenarortay konumuz da bu kadardı çocuklar. Bir sonraki videomuzda da açıortay konusunu işleyeceğiz. Sizlere iyi çalışmalar diliyoruz. Hoşça kalın.